Video başlamış mı lan? Ana videoyu başlatmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Roblox'ta e, mor, morp bulma oyununu oynuyoruz da ben bütün morpları buldum. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bütün hepsini buldum. Şunu gruba katılarak aldım. Şey, kedi dinleniyor olanı. Onu gruba katılarak aldım. Bunu ise şurada görevlerden aldım. on beş minyatür derken yani şey on beş karakter oyna diyor. Ben aldım. Şöyle Dog Day'in yanına girelim. Ne yapıyorsun lan? Sürüngen. Lan lan tamam tamam ağlama hemen. Lan kardeşim. Kardeşim Dog Day geliyor. Dog Day geliyor. Öleceğim mi lan? Gerizekalı ölme. Öleyim deme vallahi ben seni öldürürüm. Birisi Daddy diyor. Merhaba abi. Oğlum bu çocuk benden uzun lan. Baba. Baba. Mi? Hey mi? Konuşma lan. Ana benim. Ana. Lan. Bu ne? Bırakayım bu ben miyim? Lan. Kafamı demire soktum. Kaçma lan. Yakalayacağım lan seni. Kaçma gel buraya. Falan.
Ay geldi dedi, nerede ya baba?
Lan bir kere donma. Donma. Nereye kaçtı lan bu? Şuradan bir bakalım. Aa, orada. Sanki göremiyormuş gibi bir de şuradan bakmam. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Ben demiyorum vallahi, şey diyor. Dogday diyor. Dogdayı. Köpek günü bacakları. Bacak. Ah. Lan Bunzo Bunny. Banzo Bunny. Banzo Bunny. Banzo. Dur lan bir. Şey kutubu olarak gideceğim yani box bu. Şeyin yanına gideceğim. Mommy Long Legs'in yanına ve Mommy Long Mommy Long ne ya? Mommy Long Legs olacağım dedi, diyecektim de. Yok lan, Mommy Long Legs olmayacağım. O siyah şey olacağım. Karanlık Huggy. Karanlık Huggy olarak gideceğim. Evet. Agici. Ay Huggy nereden çıktı? Mamiciğimiz nerede? Mommy Long Legs'imiz. Mommy Long Legs. Long Legs. Along. Hello, along. Along. Lan. Lan.
Ha burada. Bak. Şarkıya bak oğlum. Oğlum şarkıya bak ya. Dur lan ben de sana dönüşeceğim. Heh. Anne! Evet anacığıma bay bay diyeyim. Şimdi babamın yanına gideceğim. Oğlum bizde bütün sülale hayvanmış lan oyunda. Oyundaki bütün sülalem hayvanmış benim. Baba bak, babama bak. O da köpek. Baba. Baba. Aa! Ne diyor? Angel Elmas Pro. Ne diyorsun dayı? Ana Hagi. Katil mi? Gel bakalım. Babana. Bak senin siyah oğlun geldi. Bak. Lan bir selam vereydim bari. Adam hemen saldırdı. Dum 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 dum. Hayırdır kardeş, ne ayaksın? Ne ayaksın kardeş? Dur lan. Kedi yaka. Umarım ben umarım beni yakalamaz. Şu herkesi yakalamadın yani, beni bir ya beni yakalamazsın. Beni de yakalamazsın o zaman. Bütün kimseyi yakalamadın yani. Çok değil mi oğlum? Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Yaklaşsam ne olur lan? Yakalamaz değil mi? Yakalar mı? He, yakalayamıyor gerizekalı. Neyse. Ben şöyle yandan kaçayım. Görüyor musun lan harbiden? Yok. Ağla ağla. Dur ona dönüşeceğim. Merhaba baba. <laughs> Bu da Hagi'nin babası.
Ben benim tipim. Karakterin tipine tükür. Ne çizmiş buraya? Tren. Tırın. Tırın. Dur lan bir. Bu arada arkadaşlar şey e, hepsini bazılarının yerleri çok kolay ama yani dört yıldızlı olanları almak zor. Yani iki yıldızlı bulmak biraz zor. Bir yıldızları bulmak çok kolay ama üç yıldızlılar onlar da yine ortalarda. Yani ben hepsini yine de sizin için buldum arkadaşlar. Ya bari bir like atın be. Bir like atın be ya. Yalnız Hapki'nin yalnız en çok aradığım Boxy bu. Ne diyor? Kral, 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 kral. Lan benim de ismim Kral. Benim, benim ismim de Kral oyunda. Hmm, neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Şöyle ben şuradan bir kapan ulan.